Amanin yavrum. Nasılsınız bakın, iyi misiniz lan? Ha benim ak topağım, mor görgülüm, gül kokulum, nasılsın bakayım? Geçenlerde ecik hamur yoğurdum da, yuka yakıveren diye oturduydum, senin Nazlı Emine'n geliverdi. Sağ olsun hamurun başına geçiverdi, bir güzel açıverdi ince ince. Damı avluyu da süpürüverdi, kapırcaklar gibi oldu. Şöyle sağ olasın diye sarıldım da öpüverdiydi. Misler gibi kokuyor lan. Kokuyor. Nazlı Emine'nin adını duyunca o gülen yüzlen güldü değil mi seni cavurun piçi seni? Şöyle belimi dinlendiren diye etçik dedim, evin önünde yürüyen diye çıktıydım. Senin kıygı bir damın Ramazan balkona oturmuş. Radyonun sesini de sonuna kadar açmış. Bir oynaması tutturuvermiş. Beni görüverdi. Nine dedi. Ne var dedim. Gel de bir etçik oynayıver dedi. Ülen dedim. Senin o karın var o karın. Onu bir cırıl cıpıldak soy. Köyün gençlerini de ünle. Ondan karşılarında şakkıdık şukkuduk oynayıversin dedim lan. İyi dememiş miyim lan?
Sevgili, sevgili Pınarbaşlar, nasılsınız bakayım, iyi misiniz? Sağ olsun duydum Demirel gelmiş buraya. Değil mi Reşan? Maşallah hepinizi bir arada gördüm, ben de sevindim ya. Reşan, bu Pınarbaşların düğünü değil miydi? Sağ olsun ben de size bir türkü söyleyivereyim diye geldim ama Reşan izin vermiyor. Sağ olsun Reşan da benim koluma girdi, buraya geldik. Hepiniz maşallah iyisiniz. Sabri Öztürk, o damadın dedesi varmış. Sabri Öztürk nerede acaba? Hay Allah, göremiyorum da. Sabri, Sabri!